Dalyan Kordağlı ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Benim artık Yıldız diye bir gelinim yok.
Bu iş temizlenmeden bize rahat yok. Yıldız burada.
Dalyan! Yıldız!
Verdiğin araç baskın verdiğiniz evin ilerisinde kaza yapmış.
Yıldız.
Halef dizisinde sarsıntılı bir bölümü geride bırakmış bulunuyoruz. Ancak elimizdeki yeni bilgi zinciri dizinin artık bir dizi olmaktan çıkıp izleyiciyi provoke eden, tartıştıran ve sabrını zorlayan bir sinema şölenine dönüştüğünü kanıtlıyor. Bu analiz dizinin hem mevcut anlatısını hem de karakterlerin geleceğe uzanan kırılma noktalarını bir araya getirerek olayları derinlemesine bakıp ve başka açılardan gelecek bölümde yaşanacakları sizlere sunacak. Videoyu atlamadan izleyin çünkü bu yeni sızıntılar Akif'in çöküşünü hazırlayan o kritik gizli sırrın ne olduğunu ve Yıldız'ın bu hamlesinin Serhat üzerindeki psikolojik etkilerini tek ortaya çıkarıyor. Serhat, Melek ve Yusuf'un işbirliğini öğrenecek mi? Nida, Akif'e Melek'le görüştüğünü anlattığında Melek'i bekleyen tehlike ne olacak? Aşır Serhat'a yakalanmamak için Akif ve işbirliği yaptıklarını Serhat'a söyleyecek mi? Dalya'nın uyandıktan sonra Serhat'a söyleyeceği gerçekler hangi karakterlerle ilgili olacak? Soruların cevaplarını ve daha fazla ayrıntıyı videonun devamında bulacaksınız. Ama siz de Yıldız'ı artık Serhat'ın yanında görmek istiyorsanız videomuza bir beğeni atın, sayımızı gösterelim. Ayrıca eğer kanalımıza abone değilseniz videolarımızı ve analizlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bölümün simgesi Yıldız'ın elindeki silah. Geçen hafta Yıldız'ın Serhat'ı kurtarmak için Dalyan'a teslim olmasını zorunlu evlilik başlığı altında analiz etmiştik. Bu izleyicide büyük bir öfke yaratacak ama aynı zamanda merak uyandıracak bir adımdı. Ancak sızıntılar senaryonun daha karanlık ve daha sert bir rotaya geçtiğini gösteriyor. Şok eden gerçek. Yıldız Serhat'ı hapisten kurtarma sözü, karşılığında Dalyan'la evlenmek yerine elindeki silahla onu vuracak. Bu olayın derin çözümlemesi şunu gösteriyor. Bu hareket Yıldız karakterinin uzun süredir devam eden pasif mağduriyet rolünü tamamen yırtıp atmasıdır. O artık sadece Serhat tarafından kurtarılmayı bekleyen bir figür değil, kendi adaletini kanla sağlayan aktif bir oyuncu haline geldi. Bu izleyicinin beklediği dizinin kadın karakterlerini artık pasif mağdurlar değil, güç merkezleri olarak konumlandırdığının en net kanıtıdır. Peki bu Yıldız'ı ne yapar? Bu şiddet eylemi karakterini karanlığa mı sürükler? Yoksa onu tamamen izleyici nefretiyle başa bırakır? Yoksa tam tersi dizinin en güçlü kahramanı mı yapar? Yorumlarda tahminlerinizi bekliyorum.
Dalyan'ın vurulması. Yaralanan Dalyan hastaneye kaldırılıyor. Ancak burada dizinin gerilim damarı devreye giriyor. Serhat hapisten yeni çıkmış, nefesi daha kesilmemiş bir adam olarak intikamı erteleyip stratejik bir hamle yapıyor. Serhat Yusuf'u Dalan'ın başına dikerek kimsenin ona yaklaşmasını istemiyor. Bu sadece bir koruma aksiyonu değil. Aynı zamanda Dalyan'ın ağzından Ziyan Ağa'nın ve Akif'in adını öğrenmek için kurulan bir satranç tuzağıdır. Bence bu hamle Serhat ile Dalyan arasında yaklaşan çatışmanın başlangıcıydı. Ancak Serhat'ın Dalyan'ı vurmak yerine bilgi kaynağı olarak kullanması, Serhat'ın eski gözü kara şiddet yolundan daha zekice bir intikam yoluna girdiğini gösteriyor. Bu karakterini güçlendirir ve büyük final için gerekli gerilimi yaratır. Aşır'ın karanlık hamlesi. Dalyan'ın vurulması beklenmedik bir gücü, yani Aşır'ı sahaya sürüyor. Aşır Serhat ile birlikte Yıldız'ı arayacak. Bu geçici ittifakın alt metni çok net. İki adamın ortak noktası Dalyan'ın neden olduğu manipülasyondan kurtulmaktır. Ancak buradaki büyük kırılma anı Aşır'ın Yıldız yerine Dalyan'ı vuracak olmasıdır. Aşır kendi planlarını Yıldız'a olan saplantılı aşkı yüzünden yerle bir eden Dalyan Ağa karşı kişisel bir darbe vuruyor. Bence Aşır Akif'in karanlık tarafını bilen bir karakter. Serhat'ın yanında durması Akif'e karşı ilk kez bilgi üstünlüğünün elde edilmesi anlamına gelebilir. Aşır'ın bu hamlesi sadece bir kurtarma aksiyonu değil, aynı zamanda Red geri döndü. Yanımda da bilgi gücü var mesajıdır. Buradaki soru şu: Aşır'ın bu dostluğu gerçek midir? Yoksa bu da dizinin ileride patlatmak istediği yeni bir ihanet alanı mı? Serhat'ın köprüleri yakması. Serhat hapisten yeni çıkmış olmasının yarattığı duygusal karmaşayı en yakınındaki kişilerden hesap sorarak çözmeye çalışıyor. Yusuf'un Melek'le işbirliği yaptığını ve Zeynel'in yerini belirlediğini anlatması üzerine Serhat'ın öfkesi Melek'e çevriliyor. Bana göre Melek Serhat'ı korumak için bile olsa gerçeği sakladı. Serhat'ın ilk adımı Yıldız'ı aramaksa bu ilişki çizgisi geri dönülmez noktaya yaklaşıyor demektir. Ancak Melek'e olan güven çizgisinden intikam çizgisine geçmesi, Serhat'ın duygusal olarak halen Yıldız'a bağlı olduğunu açıkça gösteren ilk tetikleyicidir. Meleğin dengesi bozulursa dizide intikam duygusu, kontrolsüz hamleler ve yeni çatışmalar baş gösterecek. Sizce Meleğin Serhat'ın bu tepkisine karşı duyacağı öfke dizideki en büyük zincirleme reaksiyonunu tetikler mi? Akif'in ihanet çemberi, Ziyan ve Nida'nın darbesi, Dalya'nın konuşma ihtimali Ziyan Ağa'nın ve Aşır'ın paniğe kapılmasına neden oluyor. Ziyan Ağa ve Aşır'ın Akif'le bir araya gelerek olası durumda onu ele vereceklerini söylemesi, Akif'in dizideki kontrolsüz kaos rolünün sonuna geldiğini gösterir. Bir karakter sürekli kurtuluyorsa bu yapımın o karakter üzerine kurduğu uzun vadeli bir çatının var olduğunu gösterir. Ancak bu çatı artık sallanıyor. Bu sırada Akif bir darbeyi de Nida'dan alıyor. Nida, Akif'e Melek'in ikisinin durumundan bilgisi olduğunu ve Melek'le görüştüğünü itiraf ediyor. Bence Nida'nın bu hamlesi sadece bir ihanet değil, Melek'in gözünü tamamen açan ve onu aktif oyuncu çizgisinde tutan bir darbedir. Akif, konakta Melek'i yalnız yakalayıp ayar vermeye çalışırken ilk kez köşeye sıkışmış bir kötü karakter portresi çizecek. Kritik soru. E Nida'nın bu hamlesi Akif'i çöküşe mi götürür yoksa onu daha da tehlikeli ve kontrolsüz bir hale mi getirir? Sonun başlangıcı, Sevde'nin sırları ve mahkeme fiyaskosu. Gizli kanıt Sultan Sevde'yi tekrar ziyaret ettiğinde Sevde'nin daha önce anlattıklarının doğru çıkması üzerine ona iyice yakınlaşıyor. Sevde'nin sırları, Akif'in güç çizelgesini değil kötü karakter olarak varlığını bitirecek en duygusal kırılımı tetikleyebilir. Bu Akif'in maskesinin tamamen düşeceği anlamına gelir. Mahkeme fiyaskosu Serhat, Zeynel'i yakalamış olsa bile Akif yine devreye girip Zeynel'in mahkemede yalan söylemesine engel olacak. Analiz Serhat bir şeye engel olamıyorsa bunun mutlaka büyük bir dramatik karşılığı olacaktır. Yıldız'ı kurtaramamak ve Zeynel'i konuşturamamak Serhat için hem duygusal hem de psikolojik bir çöküş anlamına gelir. Bu başarısızlık ileride çok daha yıkıcı bir dönüşün habercisidir. Sonuç ve büyük öngörüm tüm bu gelişmeler birleştiğinde dizinin artık geri dönüşü olmayan karanlık, çözümsüz ve duygusal kırılmaların öne çıkacağı bir döneme girdiğini görüyoruz. Benim öngörüm Yıldız hem travmalar hem duygular arasında sıkışacak ama bu şiddet eylemi onu güç merkezine taşıyacak. Akif'in maskesi Sevde'nin sırları ve Nida'nın ihanetiyle tamamen düşecek. Şimdi sizlere kritik soruyu soralım. Serhat'ın bu başarısızlıkları ileride büyük bir patlamanın başlangıcı olur mu? Görüşlerinizi hemen yorumlarda benimle paylaşın ve bu analizi beğenmeyi unutmayın. Gelecek analizlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.